Arkadaşlar merhaba, Ferhat Hoca kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Vulnhub üzerinde bulunan yeni bir seriye geçeceğiz. Bu seri nasıl ondan bahsedeceğim. Bu seri üç parttan oluşuyor. üç ayrı makine var. Bu üç ayrı makineyi de teker teker, e, ele geçirmeye çalışacağız. Root flaglarını almaya çalışacağız. E, tabii görev bizden bunu istiyorsa, farklı bir görev varsa onu yapmaya çalışacağız. Basit makineler açıkçası ama öğretici makineler. Dikkat ederseniz ben basit makinelerde özellikle farklı çözüm yolları olan makineleri seçmeye ç- çalışıyorum. Hani sürekli aynı şeyi tekrar etmek değil, daha farklı noktalardan nasıl yaklaşabiliriz onları görmeye çalışıyorum değerli arkadaşlarım. De-, dediğim gibi seviyemiz hala, e, kolay modda devam ediyor. Bunu bir tık daha yukarıya götüreceğiz. Şimdi dilerseniz hiç vakit kaybetmeden makinelerimize bakalım. K B Vuln bir diye bir makine. Yine iki bin yirmi makineden bir tanesi, yirmi dokuz Ağustos'ta çıkmış olan. Evet, yazarı burada. Evet, saygı duyuyoruz eser sahibine. Bunlar benim için gerçekten de eser niteliğindedir. Evet, seriye baktığımızda üç tane makine olduğunu görüyoruz. Şu an biz buradayız. Evet, belli aralıklarla makine, yeni makineler çıkartmış. Ee, muhtemelen bundan sonra çekeceğim videolarımda sonraki iki makinemizde bu ikisi olacak arkadaşlar. Baştan makinemizin özelliğinden devam edelim. Size'ı düşük bir size, sekiz yüz otuz sekiz megabayt kadar bir şey. Seviyesi kolay. Description'da makineyle ilgili bir şeyler anlatıyor. Hani bunları okumanız gerekiyor. Aynı zamanda VirtualBox'ta daha iyi çalıştığını söylüyor. İki tane flank olduğunu söylüyor. Bakın görevimiz burada net bir şekilde izah edilmiş. İki flangımız var. User'le flag T X T'yi almak. Ha, genelde root olurdu bu veya prof olurdu. Burada flag diye geçmiş. Nasıl istiyorsa öyle yapacağız. Evet, daha fazla bir şey anlatmamıza gerek yok. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden bilgisayarımıza geçelim. Öncelikle yapmamız gereken şeylerden bir tanesi olan I P taramasına geçeceğim. Bakalım hangi I P'den yayın yapıyor bize makinemiz. Evet, durduruyorum. Bir okul sitesi gibi bir site. Siteye şöyle bir bakalım. Şunlar evet, sayfa içerisinde hareket ediyorlar. Burada Sign up var. Kayıt olmaya çalışalım. Belki panelden bir şeyler çekeriz. Hmm, herhangi bir, gerçi bunun login sayfası var mı? Herhangi bir login sayfası var mı? Şu an login de yok ama farklı bir amaçlar da olabilir. Farklı başlıklar altında olabilir. Şöyle bir şey denesek. Hayır.
Evet. Burada böyle bir yer var. Ben genel olarak bir page source'una bakalım. Yani kaynak kaynağımıza bir bakalım nelerimiz var. Çok göze çarpan C S S olabilir. Başka bir şey olabilir. Hepsi kendi içerisinde. Images dosyası olur. Birazdan dizin taraması yapacağız. O zaman bakabiliriz. Hatta dizin taramasını biz başlatalım. Boş vakit kaybetmeyelim. Hatta dizin taramasından ziyade önce port taratalım. Aynı anda bir de dizin taratalım. İlk videolarımda teker teker yapıyordum. Artık ikisini bir arada yapmaya başladım. Evet. Bariz bir şey bulabilecek miyim? Evet. Bir ipucumuz geldi. Username'nin bu olduğunu söylüyor. Ben bunu kopyalıyorum. Tabi buna nereden giriş yapacağız? Bir login page falan aramaya çalışacağım. Şöyle bir şey denesek. Herhangi bir login'de bir şey bulamadım. Admin desek. Burada bir admin var. Evet, başka bir admin yok. Bakın bunlar önemli. Neyle yapıldığı çok önemli. Bunlarla ilgili exploitler de bulabiliriz. O yüzden bunları atlamamak lazım. Versiyonuna kadar bilmemiz gerekiyor. Bunlar üzerinden de gidebiliriz arkadaşlar. Buradan nasıl gidebiliriz? Şöyle oluyor. Ya bu mevcut, e, kullanılan yazılımın sürümüyle birlikte exploit araması yapabiliriz. Veya bununla ilgili güncelleştirmeleri takip ederek hangi sürümdeyse bir sonraki sürümde onun fix'i geliyor, öyle değil mi? Fix'ine bakıp nerede hata olduğunu görüp oradan da içeriye girebiliriz. Bu da ufak bir ipucu olsun. Evet, pek bir şey bulamadık ama bir tek bir username gördük. Fake değilse tabii ki. Fake de olabilir. Bakalım. Evet, dizin taramamız devam ederken port taramamıza bakalım nelerimiz var elimizde. Evet, bir F T P görüyorum. Çok güzel. Anonymous F T P kabul ediyor. Yani giriş yapabileceğiz birazdan. Başka S S H var burada. S S H bağlantısı. Username'i burada kullanabiliriz. seksen portunda sitemiz var. Onun dışında herhangi bir şey yok. F T P'ye bakalım. F T P içerisinde bir şeyler saklı mı?
Evet, şifrede direkt boş geçtim. Anonymous giriş yaptığım için herhangi bir şey olmadığı gösteriyor. Ancak biz bunu, evet, gizli dizinle gördük. Burada size şu an gözükmüyordur. Bash history, yani nedir bu? Yazılan terminaldeki neler daha önce yazılmışsa onları gösteriyor. E çok güzel. Adam buna şifre bile yazabilir. O yüzden biz ne yapacağız bunu? Önce bir şöyle yapmak istiyorum. Exit diyeceğim. Kendi klasörünü oluşturup makineyle ilgili topladığım tüm verileri bunun içine kaydedeceğim. Evet. Tekrar F T P giriş yapıyorum. Evet. Bunu get parametresine çekeceğim. Daha doğrusu koduyla. Evet. Bunu aldık arkadaşlar. Başka bir şey var mı? Tekrar kontrol edeceğim ama evet, sadece bu vardı. Güzel. Bize birçok ipucu verebilir. Exit diyorum. Bir saniye. Ha. Bize de gizli. Olsun. Biz buluruz. Kendi update ile ilgili bir ipucu var burada. Ancak şu an sisteme girmediğimiz için çok bir şey yapabilir miyiz? Dizin taramamız ne alemde? Bu da kenara dursun. Lazım olabilir. Şöyle klasörler gelmiş. Ben şu klasörlere hızlıca bakacağım. Normal image dosyaları var burada. C S S'lere bakalım. Etmemiz gereken bir C S S göremiyorum. Teker teker bakmak gerekebilir. Buralara ipucu koyabiliyorlar. Bir şey var gibi duruyor. Gözümü geri alıyorum. Evet, burada bir yazı var. Buradan bir şey çıkar mı acaba? Şöyle yapsak. Ekranı büyütüyorum sizin için. Evet, bas altmış dörtte kodlanmış ancak herhangi bir şey bulamadım. Bir tabloyu kodlamışlar. Hani tabloyu yapmışlar ama burada herhangi bir şey gözükmüyor gibi. Şifreler bunlarla ilgili bir şey olamaz çünkü herhangi bir I D de yok. Bookmark I D demiş. Kalsın. Ya fake olabilir arkadaşlar. Açıkçası her şey balıklama atlamaya gerek yok. Saatlerimizi alır. Şimdi onun dışında bir şey var mı? JavaScript'e baktık.
Fonts'a girmiştik en son gerçi. Evet. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Olur olmaz bilmiyorum. Sayfanın an-, ana diline gidiyorum. Şimdi buradaki kelimeleri seçelim. S S H'tan buraya doğru bir bu kelimelerle bir login olmayı deneyelim. Hydra ile kullanacağız arkadaşlar. Bakalım bir şey bulabilecek miyiz? Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Çünkü S S H dışında başka türlü gireceğimiz bir şey yok. F T P'den bir şey yakaladık ama yani bir history dosyası yakaladık. Neler yaptığını söylüyor. Bu bize ipucu olabilir makine girdikten sonra. Şu an için değil. O zaman bir klavye çalıştıralım da işlemimize devam edelim. Dine gidiyorum öncelikle. Aa, parametre vermedik ama çok sıkıntı olacak. Evet. Bir de Hydra'mızı açalım. Hydra'mızı nasıl yapacağız? Username'imiz, pardon. Evet, I P adresi niye yazmıyorsun ısrarla? Ben de nerede hata yapıyorum diye görüyorum, bakıyorum. Evet, bakalım. Herhangi bir S S H bulacak mıyız? Bu kısmı birazcık sizin için hızlandırıyorum. Evet, tarama işlemi bitti. Herhangi bir şey <laughs> maalesef ki bulamadık. Açıkçası bulamamak beni şaşırttı. Kolay makinelerde gel buluruz diye düşündük ama madem öyle gel biz, bize böyle diyoruz ve işimizin rengini biraz daha değiştiriyoruz. Şöyle yapacağız. Word listemizi değiştirelim. Demek ki bu site içerisinde bulamayacağız. Evet, bir de böyle deneyelim. Pardon. Bir hatamız var.
Heh. Evet, zaten kendisi otomatik bunu kullanacak. Oo. Hiç durdurmaya gerek kalmadı. Hızlıca buldu. Vay be. Bu üzdü açıkçası. on dakika bekledik. Boş boşuna beklemişiz. Olsun, sıkıntı yok. Şu an elimizdeki verilere bakmak istiyorum. Başka nelerimiz vardı? F T P içinde bu olduğunu görüyorduk. Burada herhangi bir şey yok. S S H bağlantısı sağladık. Evet, bunu da kapatabiliriz artık. Şimdilik bu kalsın şimdilik. Kapatmayalım. Burada bıraktığımız herhangi bir şey var mı? Kalsın bu da. Bir S S H üzerinden bağlantı sağlayalım. Bakalım bizi nasıl bir site bekliyor. Evet, içerideyiz. Çok güzel. E, bir de bir ipucu vermiş. Hadi onu da kaçırmayalım. Neler yapacağımızla ilgili. Aslında öğretici bir kısım. Ama ben kullanmayacağım. Sadece şurada bir şey gördüm. Bir ipucu olduğunu söyledi. Ben bu log dosyasına bakmak istiyorum. Epeyce büyük bir log dosyası. Bir şey bulur muyuz? Ona bakacağım. Makineyi kurarken muhtemelen yapmış olduğu işlemlerden bahsediyor. Bariz bir şey bulamadım henüz. Evet, araştırmacı olmak bu işin ruhunda vardır. Merak bu işin ruhunda vardır.
Ben çok detaylı incelemedim şu an. Evet. Olmadı. Buraya bir daha bakarız. Hmm. Evet. <laughs> Evet, şimdi yapacak bir şey buldum sanırsam. Evet. Şimdi önce bir user flag'ımızı bir alalım. Evet arkadaşlar, user flag'ımızı aldık. Bu kısmı blurluyorum. Hemen temizliyorum burayı. Çünkü saygı duyuyorum makineyi yapan kişiye. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Nasıl bir yetkilerimiz var? Bir onu görelim. Gerçi sudo bu. Aa, şifre yanlış dedi. Pardon. Evet. Tamam. Sıkıntı yok. Şöyle yapacağız. Ben bunu hep kontrol ederim. Burada F T P aklıma geldi. Onu da bakmam gerekiyor. Burada iki şeye bakacağız. Password'la Shadow'a bakacağız. Evet. Gerçi doğru hata. Evet. Burada herhangi bir brute force hata yapabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Bir de bunun diğeri de vardır burada. Evet, yok. Tamam. Çok güzel. Şimdi burada işlerin rengi biraz değiştirelim. Hatırlarsanız root ile ilgili ben bir şey yakaladım. Daha doğrusu yakalamadım. Bizzat kendisi bana bir şey söylemişti. Şurada nerede o? Evet. Burada nerede? Find ile ilgili bir şey olacaktı. Evet. Resmen burada bize iş attı. Biz de bunu kaçırmayacağız. Değerli arkadaşlarım. O zaman şöyle yapalım. Hemen bunun içine gideceğim. Bu basit bir yöntem ama etkili bir yöntemdir. Cat'le, cat diyelim önce bir. Ne var? Evet, burada biz zaten ipucunu vermiş. Hemen şöyle yapalım. Find ile ilgili bir şey bulabilecek miyiz? Bulabilecek miyiz? Var.
Evet, şunu alalım. Buna ihtiyaç yok. Evet. <laughs> Böylece <laughs> bu kadar basit. Kendi ipuçlarıyla bizi yönlendiren çok ama çok basit makineden bir tanesi oldu. Evet, root yetkisini almış bulunuyoruz. Nereden biliyorum? Şu diyez işaretinden kontrol edelim. Evet, bakalım. Evet, burada root yetkimizin olduğunu görüyoruz. Evet. Yapacağımız şey çok basit. Madem root yetkimiz var, bu işi bitirelim. Herhangi bir zaten başka görevimiz de yoktu. Evet. Ben burada tabii ki flangımızı blurlayacağım. Arkadaşlar kolay bir makineydi. Fazla kolaydı. Çok fazla ipuçları barındıran bir makineydi ama bir iyi bir takipçi, iyi bir araştırmacı olmak gerekiyor. Hani nerede neyi yakalayacağımızı bilmek gerekiyor. Atlamamak lazım. Verilerden yavaş yavaş ileri gitmek lazım. Her şeyi atlamamak lazım. O da var. Fake, bazı fake'ler var. Yani sahte olaylar var. Onlar beni çok yoruyor. E, aslında bu güzel bir şey. Çünkü neden? Yazar, e, sizin hemen bulmanızı istemiyor. Sizi birazcık oyalayarak hem bilgi birikiminizi geliştirmenizi, nerede açık olup olmadığı noktasında sizi daha çok ileri götürecek, e, sahte şeyler koyuyor. Çünkü siz sahtelerin peşine gittikçe her ne kadar sizi sonuca götürmese bile öğreneceğiniz çok şey vardır. Ben de bunu açıkçası hayatımın her anlamında kullanıyorum. Pekala. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni makinelerle devam edeceğiz. Ancak bu seriden sonra tekrardan K-, K B iki ve K B üçü çekmeyi düşünüyorum. Onların bir zafiyet taramasını yapıp en kısa zamanda videolarını sizlerle birlikte yayınlayacağım. Her pazartesi ve perşembe günü yeni makinelerde karşınızda olmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.